Merhaba İzle Öğren değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şok edici görüntü. Yağmur Yüksel'in İstanbul gecelerindeki yeni erkek arkadaşından sonra Barış Baktaş. Tüm detaylar haber akışımda. Haberlerime geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Kanalımda bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. İstanbul'un aydınlık gecelerinde yaşananlar bazen olduğu kadar üzücü de olabiliyor. Parlak. Son günlerde dergi dünyasını sarsan bir olay yaşandı. Bir kez daha aşkın sadece mutlu anlardan ibaret olmadığını keşfediyorum. Yağmur Yüksel'in el ele fotoğrafı. İstanbul sokaklarındaki yeni sevgilisi sadece günlüğü değil, aynı zamanda eski sevgilisi Barış Baktaş'ın kalbi. Bu görüntülerden sadece birkaç saat sonra Barış Baktaş'ın şok edici görüntüleri sosyal medyada yayınlandı. Ünlü oyuncunun romantik acısı gecenin geç saatlerine kadar süren bir drama dönüştü. İddialara göre Yağmur Yüksel'in açıktan yaşamaya başladığı yeni ilişkisi Barış'ı yok etti. Bir zamanlar birlikte zafer kazanan çiftin ayrılığı. Kameralar ve TV dizileri ile gerçek hayatta romantik bir ilişki sürdürdü. Hayranlarını çok üzdü. Fakat Barış Baktaş'ın ayrılıktan kurtulduğu düşünülürken, Yağmur'un ise yeni bir aşk ilişkisine başladıktan sonra duygusal bir kriz yaşadı. İstanbul'un en ünlü eğlence mekanlarından birinde görüntülenen Barış Baktaş'ın durumu gece geç saatlerde görenleri şoke etti. Gözlerindeki hüzün ve zaman zaman gözyaşlarını gizleyemediği anlar hala başaramadığını gösteriyordu. Geçmiş aşktan kurtulmak. Tek başına mekana gelen Baktaş, içki masasının başında durdu. Arkadaşlarıyla sabahlara kadar vakit geçirdi. Ancak bazı kadınların da fark etmediği bir gerçektir. Akşam geç saatlerde yanına geldiler ve onlarla samimi bir an geçirdi. Oyuncu, Kim? Bazen çevresindekilere, bu aşk beni yaktı, dediği duyulur, söylenir ki çok morali bozuk, eğlenmeye çalışsa da içinde taşıdığı öfkeyi kontrol edemiyor. Bir dönemin en çok konuşulan çiftlerinden Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın ayrılığı zaten olaylıydı. Ancak Yağmur'un yeni bir aşka doğru hızlı bir şekilde ayrılması Barış cephesinde büyük hayal kırıklığı yaratmışa benziyor. Paylaşılan videolarda akşam saatlerinde sosyal medyada paylaşım yapan Barış'ın zaman zaman kontrolünü kaybettiği görülüyor. Hatta gözlerini kapatıp Yağmur'la yaşadığı anılara dalmıştı. Barış görüldü. Gecenin sonunda iki genç kızla birlikte mekanı terk etmesi ve davranışları başkasının kollarında acısını unutmaya çalışıyor gibi yorumlara yol açtı. Öte yandan Yağmur Yüksel yeni sevgilisiyle çok mutlu görünüyor ve birlikte romantik pozlar vermekten çekiniyorlar. Yağmur geçmişini geride bırakmış gibi görünse de Barış'ın bu görüntülerinin ardından herhangi bir açıklama yapmadı. Fakat sosyal medya kullanıcıları ikiye bölünmüş durumda. Bir grup ise Yağmur'u hukuksuzluk yapmakla suçluyor. Barış'ın Kalbi adlı şarkıda ise genç oyuncuya destek veren bir isim, herkes kendi mutluluğunu yaşar, dedi. İstanbul'un aydınlık geceleri yeni aşkların he.